Evet, burası Çakmak Köyü. Burada yeni bir inşaat hali.
Birinci kat bile önü asla kapanmıyor. Pamuk insan görüyor musun? Hiçbir zaman kapanmıyor burası. Çakmak burası.
Çakmak
Burada daire metrekareli yüz elli metrekare var, yüz kırk metrekare var, yüz elli beş metrekare, yüz altmış metrekare değişik değişik burada var. Burada iki kat bodrum var, ondan sonra dört kat var.
Dört kat.
Evet. Şurada bile daire var yani burada.
Şimdi bunun yüz elli kilometre almış olsan kaç?
Mesela yüz elli metrekare şimdi bakacağız mesela kaç para? yüz yetmiş milyar diyor. Oturacağız, pazarlık edeceğiz. Kardeşim biz baştan bu kadar peşin para veriyoruz sana. Bu kadar nakit veriyor. Fiyatını düşürebildiğimiz kadar düşüreceğiz. Ama mesela buraya şimdi yüz yetmiş lira dediği daire var ya, dört ay sonra beş ay sonra bittiğinde iki yüz milyar lira oluyor.
yüz milyar.
Yani hani mesela buraya en basit hiç oturmayacak olsan bile yüz altmışı alacağım, beş ay sonra bitirdiğinde iki yüz liraya satacağım.
yüz lira satacağım.
Evet. Arada kırk lira para kazanacağım. Bunu yapanlar çok.
Çok böyle yapanlar değil mi?
Tabii çok. Baksana şu manzara nerede var? Ucu bucağı açık.
Oho. Bunlar buradan alsınlar Erdal.
Ha?
Buradan alsınlar. Bura hem uygun fiyatlı.
Buradan uygun fiyatla alırım. Yer, yeri çok güzel.
Güzel.
Yeri çok güzel. Şuradan o aşağılar falan dolacak. Bak orası e, Çakmak Mezarlığı'nın olduğu yer.
Bu aynı şu bina gibi mi olacak?
Aha.
Hemen yani şey olarak ya yükseklik beş kaç ne kadar veriyorlar buraya?
Yükseklik mi? Dört kat burası.
dört kat mı?
Dört kat.
O da dört katı. bir, iki, üç, dört, evet.
Aha.
dört kat veriyorlar.
Bu da mı diyor?
Orası üç kat. Terasla birlikte.
bir, iki, üç.
Neresine diyor o?
Evet, terası bir dört.
Terasla dört.
Bak şurada tabelada zaten binanın fotoğrafı var, onu falan çek abi.
Onu da çekelim de görünüş.
Benim ofiste taslaklar var. Buranın hani üç planda falan gösteren.
Hmm.
Onu falan getir gelirim ben senin ofiste fotoğraflarını çekersin.
Bunun aşağısı ne oluyor?
He?
Aşağı, o aşağı tarafı?
Abi aşağıda ev yapılacak gene arsa var da burayı etkilemiyor. Burası